Olacaksınız. Törenimizi başlatıyoruz arkadaşlar.
2022-2023 eğitim öğretim yılının başlamasıyla Bursa'da da törenler düzenlendi. Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Şükrü Şankaya Anadolu Lisesi'nde düzenlenen törene katıldı. Öğrenci ve öğretmenlerin ilk ders heyecanına ortak oldu. Şükrü Şankaya Anadolu Lisesi'nde düzenlenen yeni eğitim öğretim yılı başlangıç törenine Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar'ın yanı sıra Osmangazi İlçe Milli Eğitim Müdürü Gürhan Çokgezer, Belediye Başkan Yardımcısı Beytullah Seferler, okul müdürü, öğretmenler ve çok sayıda veli katıldı.
Bizler bir ilçe olarak 167 bin geleceğe doğru emin adımlarla ilerleyen ve bizlerin de sizlere güvendiği bir şehri, bir ilçeyi, bir ülkeyi yaşıyoruz ve bu hedefle hep birlikte başarıya odaklanmış ve başarı için çalışıyoruz. Yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum ve istiyorsak başaracağız.
Tüm Türkiye'de pazartesi sabahı çalan ilk zille 2022-23 eğitim öğretim yılı başladı. İnegöl'de de ilçe protokolü Yenice Ali Şefika Göztepe İlkokulu'nda öğrencilerin ilk gününe eşlik etti. Belediye Başkanı Alper Taban tüm öğrencilere, öğretmenlere ve velilere yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını diledi.
Velilerimiz çok gayretli, onun farkındayız. Her anne baba çocuğunun çok iyi yetişmesini arzu ediyor, istiyor. Bu konuda ben annelerimizi de kutluyorum, babalarımızı da kutluyorum. Onlar da evlatlarının üzerine titriyor, onun da farkındayız. Şehrimizde ne kadar eğitimli, donanımlı, kendini daha iyi yetiştirmiş, hem bir Müslüman olarak hem de iyi bir meslek erbabı olarak ne kadar çok insan olursa o kadar fayda olacağını düşünüyorum. İnşallah güzellik.
Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem de yeni eğitim öğretim döneminin ilk gününde okula yeni başlayan öğrencileri ziyaret etti.
Vereyim mi o hediyeleri size?
İlk ders zilinin çalmasının ardından Gölyazı Ünallar İlkokulu'yla ziyaretlerine başlayan Başkan Turgay Erdem, ardından Akçalar Fahriye Sayarel İlkokulu ve Hasan Ağa İlkokulu'na giderek öğrencilerle buluştu. Öğrenci ve öğretmenlere yeni eğitim ve öğretim dönemi için hayırlı olsun dileklerinde bulundu.